Can fikriyle rengiyle kıymetli her can, tertemiz memleket.
Azize hoş geldin.
Hoş geldin.
Başbakanı, Başbakanımız Ahmet Davutoğlu ve eşi
Urfa yönüne U dönüşü yapılacak. Bekleme yapılırken araçların
Sevgili saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
AK Parti'mizin Şanlıurfa milletvekili adayları şehrimize intikal ettiler. Bugünden itibaren inşallah Rabbim izin verirse güzel bir seçim kampanyası başlayacak. AK Parti Halkın Partisi'dir, milletin partisidir. Geniş bir halkadır. Bu halkanın içerisinde herkesin yeri vardır. Genel merkezimiz takdir buyurdu. Adaylarımızı tespit etti. Adaylarımız bugün aramızda. İnşallah bu elli günlük kampanya süresi boyunca onlarla birlikte ilçe ilçe, köy köy, adım adım gezip AK Parti'mizi yine Şanlıurfa'da, Türkiye'de inşallah en üst noktada yedi Haziran seçimlerinde rey almasını sağlamak için elimizden geleni yapacağız. Buradan şunu iyi belirtmek lazım. AK Parti geniş bir parti. AK Parti'de herkesin yeri var. Muhakkak surette tabii ki bir belirleme noktası kolay değil. Ama çok şükür güzel bir şekilde halkımız yoğun bir ilgiyle karşı karşıyayız. İnşallah şu anda da salona intikal edeceğiz. Orada güzel bir tanıtımdan sonra artık sahaya inip adım adım biz halkımıza gideceğiz. Sokak sokak yürüyeceğiz, ev ev gideceğiz. Herkesi selamlayacağız, herkesi kucaklayacağız. Çünkü AK Parti onların partisi.